Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle beraber Paralel Evren'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsanız geçen bölüm gruplardan çıkmıştık ve en kötü dönemimiz olmuştu diyebiliriz. Şöyle hatta gelin grupları gösterelim. Ee, üç gol atıp iki gol yiyerek bir averajla çıktık ve rakibimiz grubunu birinci tamamlayan Chelsea oldu. Tamamen on gol atmış adamlar altı maçta. Gayet iyi bir performans yakalamış bir takım. Ee, biz ikinci maçlarda, yani o ilk üçlüyü, ilk periyodu çok iyi tamamlayamadık. İkinci periyotta topladığımız puanlarla gruptan çıktık. Ee, en sonki videoda, yani ikinci grup maçlarında yorumlarda iki bin on dört senesine çok benzet-, benzetenler olmuş iki bin on dört senesine. Ve ciddi ciddi şu an iki bin on dört senesinde de Chelsea ile eşleşmişti o zaman Galatasaray. Onun da bir intikamı gibi olabilir. Matias Ross diyordunuz arkadaşlar Abdülkerim'in yerine diyenler olmuş. Ee, baktığımız, baktığımız zaman ikisi yine yavaşlar. Yani çoğu özellikle Abdülkerim daha iyi. Yani Rose'u şöyle yedeğe alayım, hadi gönlünüz olsun. Ee, Berkan'ın yerine alalım. Bir de şöyle bakıyorum da böyle oyunu alabileceğimiz yedeklerden pek kimse yok. Yani Bafetimbi Gomis'i aldık mı Icardi'nin formu çok düşer. Yani Icardi'ye çok ihtiyacımız var. Şöyle formalara bakalım. İlk maç bu arada evimizde. O zaman aman nereye geçiyoruz? Vodafone Park diyecektim yine son anda. Kurtardık. Türk Telekom Arena'ya, Galatasaray Chelsea maçına, son on altı turun ilk maçına geçelim. Evet. Galatasaray Chelsea maçı. Şöyle buraları geçelim. Bu arada arkadaşlar hemen izninizle bir oyunun sesini şöyle bir iki yapalım. Çok şey olmasın. Ve Icardi'nin vuruşuyla doksan dakika başlıyor. Başarılar Galatasaray. Mertens. Boy. Bir daha Mertens. Bir daha Boy. Mükemmel geldik. Yusuf Demir. Yusuf bıraktı Boy'a. Yusuf bir daha yine Boy. Sacha Boey. Orta Icardi. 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 Keşke ikinci maçımız evde olsaydı diyorum arkadaşlar. İkinci maçımız evde olsaydı bence daha iyi olurdu. Hani ilk maçın evde olması bence kötü oldu diyebiliriz. Patrick Van Aanholt Kerem'e doğru ama Thiago Silva giriyor araya. Rick James. James bıraktı Pulisic'e doğru ama Patrick Van Aanholt. Mükemmel bir pas Sacha Boey'a. Sacha Boey. Orada değişik bir çalım hareketleri denedi Yusuf. Orada Ben Chilwell'ı geçemedi. Raheem Sterling.
Arkadaşlar biz yani City'yi yenmiş adamız. Bunları mı yenemeyeceğiz diyeceğim de. Bunlar da çok büyük takım. Bu arada Galatasaray taraftarlarının da sesi geliyor. Orta geldi. Mertens'e gelmiyor. Abdülkerim. Raheem Sterling. Christian Pulisic. Aubameyang. Patrick aldı. Aldık, bravo. Bıraktı Oliveira Icardi'ye. Icardi Kerem'e doğru. Kerem yetişemedi ona. Rick James. Patrick Van Aanholt. Mükemmel bıraktı Sacha Boey'a. Sacha Boey Dries Mertens'e. O Sacha Boey'a. Mükemmel bir pas oyunu. Sacha Boey. Orta. Icardi'ye doğru Thiago Silva. Abdülkerim Bardakçı. Loftus-Cheek. Kristal, Christian Pulisic ama Lucas Torreira. Çok net pozisyonlarımız var diyemem. Ve doksan dakikanın değil kırk beş dakikanın sonuna geliyoruz. Sıfır şutumuz var. Çok kötü bir başlangıç mı? Bence de öyle bir kötü bir başlangıç. Bu arada Kerem'i çıkaralım. Yorulmuş. Milot Rashica'yı alalım oraya. Yerli sınırımız falan da yok. Benim Sacha Boey da yorulmuş. Onun yerine bir Dubois yapabiliriz. Yani ama boyunla o gel gitleri bizi zaten hep öne. En iyi o, onlar attı bizi öne. Şu ana kadar yakaladığımız çoğu pozisyonda o sayede yakaladık. Ve Kalidou Koulibaly ikinci yarıda başladı. Biraz acele ettik. Acele iyidir mi desek anlayamadım. Victor Nelsson. Rashica alamadı. Lucas Torreira alır mı? Pulisic'ten alamadık. Ama Abdülkerim Bardakçı. Lucas Torreira. Bıraktı Milot Rashica'ya. Rashica. Rashica ilerledi. Rashica. Rashica. Rashica orada geçsek çok farklı işler olacak belki ama geçemediğimiz için çok farklı işler olamıyor. Broja.
Broja'dan aldık. Sacha Boey. Lucas Torreira. Dries Mertens. Olmadı. Raheem Sterling. Ben Chilwell. altmış üçüncü dakikadayız. Yusuf Demir. Yusuf. Yusuf çok iyi getirdin topu. Orta. Icardi. Dönen top Milot vur. Faul diyor hakem. Yunus Akgün'ü sokalım Yusuf'un yerine. Burada bir faul var. Icardi atabilse onu. Çok farklı şeyler konuşabilirdik şu an. Victor Nelsson. Yunus. Rashica olmadı. Icardi. Victor Nelsson. Nelsson alamadı Aubameyang'dan, bıraktı Rick James. Orta aldı Allah'a şükür Muslera. Şöyle Icardi'ye doğru bir pas. Icardi bıraktı Dries Mertens. Yunus'a doğru Yunus. Bırak Yunus'a. Yunus vur. Yunus Akgün. Yunus Yunus Yunus. seksen ikinci dakikada attı golünü. Ve bir sıfır öne geçiyoruz. Mükemmel bir atak. Icardi'den mükemmel pas. Ve Yunus Akgün. Bakın burada Yunus mükemmel o çevikliğini kullandı. Daha yeni girmişti. Yorgun olmayışını kullandı ve mükemmel bir gol. Bu arada Rick James de hemen çıkarıl-, çıkarıldı. Azpilicueta yerine monte ediliyor oraya. Tam Ertem Şener gibi anlattım orada, monte ediliyor falan. Ertem abimizi de severiz. Ona da selam olsun buradan. Sacha Boey. Oliveira. Bıraktı Milot Rashica. Cesar Azpilicueta. Geçiremedik. iki sıfır yapsak çok rahatlayacağız. Hem üzerimizdeki şu kara büyüyü de bir atmış oluruz. bir sıfırdan yukarı kazandığımız maç yok. Ya tam bunun da kalite farkı da var yani. Bu oynadığımız tam rakipler bizden güçlüydüler. Gruplarda falan.
Lucas Torreira derken doksan dakika bir sıfır bitiyor bu arada, Şampiyonlar Ligi'mizin de alıyorsunuz. Maçın adamı Yunus Akgün oluyor. Icardi asisti yapan isim. Bu arada daha çok biz pas yapmışız. Ben çok paslı oyun oynayan biri değilim ama bugün paslı oynadım. Şöyle baktığımda çok sürpriz bir sonuç yok gibi. Tottenham Barcelona denebilir. Ben o maçtan Barcelona'nın kazanmasını öngörüyordum. Ama yok. Bu arada Barcelona nasıl Avrupa Ligi'ne düştü? Ben hala ondayım. Gerçek hayatta. Arkadaşlar şöyle morallere ve kondisyonlara baktığımızda kondisyonlarda pek bir şey olmuyor da e, morallere bakmamız gerekiyor bence. Yusuf'un da Yunus'un da şeyleri çok kötü moraller. Onun için orada kimse oynatamayacağız şu an. E, Oliveira yerine ben bir Cedric Micho mu yapsam? Ya da bu maç yine Oliveira'yı oynatalım. Bir dahaki maç öyle bir şeyler yaparız. E, şu an şöyle kötü kim var kondisyon olarak? Yani oynatmasak da olabilecek dediğimiz çok insan yok. Herkes yani kondisyonları düşük olanları da çıkarırsak ciddi saygısızlık olur. Onun için şöyle yapalım. Ee, hiç beyaz formayı giymedik. Belki uğur getirir. Siyah giymeyelim, beyazı giyelim. O zaman bakalım. Stamford Bridge. Gördüğünüz temin zaten. Bence dünyanın en güzel stadyumlarından biri. Ve buradan çeyrek finalde de adımımızı attığımız an çok rahatlarız. O zaman Chelsea Galatasaray maçına, İngiltere'ye, Stamford Bridge'e geçelim. Evet. Stamford Bridge'de Chelsea Galatasaray. Bu arada içerisine kadar yapmışlar. Buraları geçelim. Şarkı telifli olabilir. Ve doksan dakika başladı. Başarılar Galatasaray. bir sıfır rövanşında derken Oliveira. Oliveira. Oliveira onlardan değil bizden çıkmış. Lanet olsun dostum. Diyelim. Oliveira alır mı? Alamadık mı? Alırız bence. Biraz koşmamız gerek. Karşındaki adam Raheem Sterling, yani koşulması gereken bir isim. Faul. Bu deplasmandaki maçta bence Muslera'ya çok ihtiyacımız olacak. Muslera inşallah iyi bir performans gösterir. Derken Sacha Boey mükemmel bir kafa çıkardı. Bu arada bir tane yorum da görmüştüm, onu söylemeyi unuttum. Mertens'i de forvete çekelim. Arkaya Mata'yı koyalım falan. O da benim aklımdan geçmişti zaten de. O zaman da orta saha çok bomboş kalır. Ve bir şey olur. Kötü bir şey olur. Mauro Icardi. Icardi.
N'Golo Kante faul diyor hakem. Kante'yi de Dünya Kupası'nda izleyemememiz de bence kötü bir şeydi. Bu arada en çok koşuyu atan da bizim takımımızda Oliveira olmuş. on beş metrelik bir koşu atmış. Şu ana kadar. Yusuf'a doğru ama Wesley Fofana. Kerem. Bizden mi çıktı onlardan mı? Galiba bizden çıkmış. Galiba değil, öyle olmuş zaten. Lays reklamlarında yanında görüyorsunuz. Benim onlar çok dikkatimi çekiyor. Böyle çok gerçekçi hissettiriyor. Derken de boy alamadı. Zakaria. Hakim Ziyech. Lucas Torreira. Panzer. Koulibaly. Mertens, senin golün de var. Mertens'in bu arada şu ana kadar hiç golü yok. Bu e, kaçıncı maçımız? Beşinci maçımız. Beşinci maçımızda hiç golü yok. Beş maçtır sıfır gol. Bence çok kötü bir performans. Abi bu Kante'yi de yani kim oynatıyor lan bu? <laughs> Ciddi ciddi adam her yerde. Topu kesebiliyor, öyle bir özelliği var. Kerem koş. Ya da koşmasaydın bari de yorulmasaydın kardeşim mi desem. Victor Nelsson. Mükemmel bir kafa Oliveira'ya doğru. Oliveira. Sergio Oliveira. Yusuf'u çıkaracağım. Yunus'u sokacağım. Yusuf yorulmuş. İkinci yarıda ben Yusuf'tan şey Yusuf'tan diyorum, Yunus'tan yine bir gol bekliyorum. İnşallah atar. Rahatlarız. Çıktı aldı Muslera. Yunus. Ve ilk yarıda sıfır sıfır bitiyor. Bu maçta da Chelsea'nin biraz üstünlüğü var. Bunu yıkabiliriz bence. Biraz biz defansa yattık, bunu kabul edelim. Nelson yerine Ross'u alacağım. Tehlikeye atmayalım. Bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Tehlikeye atmaya hiç gerek yok. Lucas Torreira hadi kendi şey yapar da Nelson yapamayabilir.
Masaka'nın bir sözü var ya, ben kendimi tutarım ama adamlarım kendini tutamaz diyor ya. Bizde de o hesap olabilir. Torreira da burada Masaka oluyor. Derken Kai Havertz. Bir hata mı yaptık acaba? Çok güzel vurdu. İzleyelim. Zakaria bıraktı Kai Havertz'e. Icardi'ye doğru Koulibaly giriyor araya. Bir takım hata aldım. Küçük aldım ama onlar full hata aldılar. Kante var çünkü onlarda. Abdülkerim mükemmel. Bıraktı. Dries Mertens. Koş Oliveira. Oliveira koş. İşte bu yüzden şeyi oynatmamız gerek. Abdülkerim bravo. Şimdi bir saniye. Orada durdurdum. Mer Mertens Icardi de yorulmuş. Mertens'i buraya alıp buraya ben Juan Mata deyip iki tane daha değişiklik hakkımız var. Ee, Oliveira'nın ya da Kerem'i Kerem'i değiştireceğim. Kerem yorulmuş. Bir de Oliveira'yı Fredrik Mitchell'i değiştirip Yunus niye kaçmayı bırakıyorsun acaba? N'Golo Kante direkt. Adam direkt geliyor. Yine Kante, yine Kante, yine Kante. Adamdan top geçer. Adam geçer, top geçmez ya. Torreira bas. Mükemmel. Kerem'in önü bomboştu işte.
Şu an çok sustum. Nedeni çok belli. Ve hakem doksan dakikayı bitiriyor. Uzatmalara gidiyoruz. Bu agalar girdi zaten. Değiştirecek oyuncu da kalmadı. Penaltılara götürme dileğimiz var. Bir de tabii bir gol atsak çok rahatlarız. Vuruş Muslera. Bravo Muslera. Bravo Muslera. Lucas Torreira. Aldı Juan Mata. Bıraktı Yunus'a doğru ama Zakaria. Kalidou Koulibaly. Matias Ross. Bravo Ross. Kai Havertz. Hakem faulü çaldı direkt. Milot Rashica. Mata orada gidiyor. Zakaria'ya mı takıldı? Koulibaly'e mi birine takıldı? Ondan dolayı geçemedik. Bakın Mertens orada koşuyu yaptı da işte o pası atacak adam yok onda. Milot Rashica. Rashica. Broja diye birini soktular şu an onlarda. Aubameyang'ın yerine. Bu arada o kadar baskın oynadıklarını söyleyemeyiz. Dene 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 dene. Fredrik Midtsjø. Ya nereye atıyorsun abi? Ben vallahi orada arkadaşlar şey attım ya. Mata'ya attım. Ve penaltılar. <laughs> Penaltılara gidiyoruz. Şöyle bir saniye he. seksen mi en fazla penaltımız? Şöyle şu sıralamayı yapalım. yetmiş yedi, altmış dokuz, altmış sekiz, altmış altı, altmış altı. Şu elli yediliyi at şuraya. Hatta durun. Böyle oluyor. Hatta şöyle yapalım.
Haydi bismillah. Onlarda da çok yüksek penaltı sayıları yok. Sağa baktı. Sola vurdu ama. Düşündüm de. Gol. Dries Mertens. Mükemmel vurdu. Sola bakıyor. Sağa vuracak. Sağa vurdu Muslera. Muslera, Muslera, Muslera. Gol. Patrick Van Aanholt. Sağ. Sağ, sağ, sağ. Muslera. Çok iyi tahmin ediyorum şu ana kadar. Şöyle Juan Mata. Juan Mata. Kaleci Edouard Mendy kurtardı. Sola da baktı bir. Bir sola da baktı, sağa attı ama. Kurtardı. Ya yönü veremedim. Sağa vurur. Sola vurdu. Rashica'dayız. Milot Rashica. beşte üç yaptık. N'Golo Kante. Bize çok acılar çektirdi. O nasıl bir vuruştur ya. Lucas Torreira. Gol. Sola vuracak. Sola vuracak. Kurtardık. Muslera kurtardı. Sıra Yunus'ta. Konuştur Yunus. Yunus konuştur yeteneğini. Yunus kaleci Mendy. Sol. Sol Muslera. Muslera, Muslera, Muslera. Ve penaltı Muslera'da.
Ve Muslera atıyor. Çeyrek finaldeyiz. Kaptan attı. Kaptan attı. Kaptan attı. Galatasaray çeyrek finalde. Alkış. Oh. Mükemmel bir son on altı turu maçı. Yani şu ana kadarki en güzel paralel evren arkadaşlar. Ben paralel evrende böyle acı çekmeyi çok istiyordum ve Galatasaray'la bu oluyor. Thank you Galatasaray diyelim. Ve geçen takımlara da şöyle bir bakalım. Atletico Madrid, Benfica, Atletico Madrid geçmiş. Milan, Liverpool, Liverpool averajla, şey averajla diyorum. Deplasman golü kuralıyla geçiyor. Burada daha deplasman kuralı golü işliyor. Porto, Dortmund, Dortmund geçmiş altı iki ezmişler bildiğiniz. Paris, Inter beklendik sonuçta zaten. Ben Inter'in pek bir şey yapacağını düşünmüyordum. Tottenham, Barcelona. Ee, buradan Tottenham'ın dönmesi de mükemmel olmuş. Ciddi ciddi güzel maçmış o da. Biziz zaten öteki de. Bayern Münih, Real Madrid. Bayern Münih efsane şeyler yapmış. <laughs> Ee, kendi fantezilerini Real Madrid'in üzerinde denemiş. Kendi yeteneklerini. Sevilla City, City'de geçmiş. Şöyle bir üst turdaki rakibimizi de öğrenelim. Manchester City. Şöyle ötekilerine de bakalım. Yani City'den korkmuyorum arkadaşlar. Biz bu adamları yendik bir kere. Yine bir kere yensek şöyle iki sıfır olsa bu sefer atıyorum. Gayet iyi olur ve bu maç Etihad'da ilk maç. O yandan iyi. O zaman şöyle bakalım quarter finallere, çeyrek finallere. Atletico Madrid, Tottenham. Tottenham'ın eğlence, eğleneceğini düşünüyorum. Yarı finale garanti zor rakip gelecek bize. Liverpool Paris'ten biri gelecekti herhalde. Değil mi? Öyle oldu. Yok öyle olmadı. Değişik bir sistem var arkadaşlar. Anlayamadım ben de. Liverpool Paris. Paris garanti geçecektir. Bayern Münih Dortmund. Bayern garanti geçecektir. Şöyle gol krallığına da baktığımızda bizden kimsenin olmadığını <laughs> görüyoruz. Bizim en fazla golümüz iki. yirmi dokuzuncu sırada Kerem Aktürkoğlu var. Dediğim gibi biz çok gol atan bir takım değiliz. Sadece yeterli gol atan bir takımız. Ee, baktığımızda City'nin kadrosunda hiçbir değişiklik yok. Hala aynı oynamaya devam ediyorlar. Ben Guardiola'nın yerinde olsaydım Rodri'nin iyi öne atardım. Ofansif orta saha ya da gizli forvete. Oraya Philip Foden'ı koyardım. Öyle bir şey yapardım. Niye yapmıyor anlamış değilim. Bakalım. Bence zorlu bir maç olacak. Yani City bu. Boru değil. Gruplarda da biz bunları yendik de nasıl yendik? Yani o gruptan çıktık, yine karşılaştık. İntikam alma vakti. Biliyorsanız Türk Telekom'daki maçı yenilmiştik. Şeydeki maçı kazanmıştık Etihad'daki. Etihad'ı bu sefer ben yine kazanacağımızı düşünüyorum. Biz buradaki iki maçı da kazanırsak eğer efsane olur. Tarihimize yeni bir şey de eklemiş oluruz. Bu arada Galatasaray'ın ciddi ciddi penaltılarında da ilk yaşadık. İlk kez penaltılara gittik. O da çok güzel oldu.
O zaman daha çok paralel evren istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.